Ya çocuklar burada sınıf şey kokuyor. Kim kuru fasulye yiyor? Hocam şey. Hocam şu yan sırada Ahmet yiyor. Hocam yiyorum da. Ne oldu? Ne oldu? Hocam yiyorum da. Ya oğlum tüm sınıfı kokuttun. Ya aynen değil mi ya? Allah'ım. Şşt. Şşt la bak. La bana versene. Nasıl yani? Oğlum verin şunu. Allah. E hocam ben de okula bak şey getirdim. Ne getirdin lan sen okula? Hocam bakın sosis getirdim bak, ben de okula sosis getirdim. Ya ya sınıf ya sınıfı esnafa esnaf lokantasına çevirdiniz ya. Mal mısınız oğlum siz?